Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bugün trend motiflerden bir tane motif göstereceğim size. Motifimiz çok güzel. Son zamanlarda çok gözüme çarpıyor Instagram'da. Çok sipariş verilen, yapılan bir motif. Bunu en anlaşılır şekilde şöyle inşallah kısa tutmaya çalışacağım videoyu. En anlaşılabilir, nasıl anlatılırsa o şekilde anlatmaya çalışacağım. Kullandığım iplik baştan göstereyim. Bazı takipçilerin başına bakmıyor. Videonun sonuna geçiyor sanırım. Modeli görmek için ben modellerimi başta gösteriyorum zaten. Kullandığım ip, bu ip numarasını bile soranlar var. elli numara bakın. Altın başak ama altın başak şart değil. Hangi markayı kullanıyorsanız onun elli numarasını kullanabilirsiniz. elli numara polyester dantel ipliği yazıyor üzerinde. Bu şekilde ipimiz. Kullanacağım tığ şöyle yirmi numara bir tığ, yirmi numara tığ şart değil. İstediğiniz, eliniz hangi tığa alışkınsa o tığla yapabilirsiniz. Şimdi motifimi göstereyim. Bakın bu motifleri yapacağız sizlerle. Bundan ne olabilir? Oda takımı ya da yatak odası takımı şöyle yan yana konduğunda ve şu üst kısmı gidildiğinde, şu üst kısmında belki bakayım yetiştirebilirsem üst kısmını havlu kenarı olarak nasıl gideceksiniz? Hemen şu iki parça üzerinden size göstereceğim. Ha, bu ütüsüz motiflerimiz. Bu şekilde motifler göstereceğim inşallah sizlere. Şuradan hemen yapımına geçelim motiflerimizin. Önce ipimi tığıma sabitliyorum. Sabitledikten sonra şöyle sıkıştırmamı yapıp buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincirimi çekiyorum ve şu uç kısımdan batarak bu şekilde kapatıyorum. Kapattıktan sonra buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çekip başına sarıyorum. Şuraya bir tane kafes yapıyorum. Bakın. Bu kafesten buraya birleştirme ile birlikte sekiz tane kafes yapacağız. Aralarına bir, iki zincir çekiyorum, batıyorum. İki defa da çıkarıyorum. iki oldu. Bundan sekiz tane kafes yapıyorum. Bakın buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane kafesimizi yaptık. iki zincir çekiyorum. Uç kısımdan batıyorum. Kapatıyorum. Toplamda burayla birlikte sekiz tane oldu. Şimdi buradan bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Başına bir kez sarıyorum. İlk kafesin içerisine batıyorum. bir, iki, üç. üç tane dolgu yaptım. Tekrar şuradaki dolgunun üzerinden bir tane batıyorum. dört, bir, iki, üç. Şu dolgunun üzerinden batıyorum. dört. Hepsini bu şekilde devam ettiriyorum. Gösterdiğim şekilde hepsini de doldurdum. Şimdi şuradan şuradaki ilk dolgunun içerisine tığımı batıyorum, kapatıyorum. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincirimi çekiyorum. Hemen şu dolgunun bakın hizasındaki dolgunun üzerine tığımı batıyorum. Bakın şöyle on tane zincirimi çekiyorum. Şunun üzerine battığımız dolgunun üzerine bu şekilde batıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Sonuncuya geldik. Aynı şekilde devam ettim. Buradan dibe batarak kapatıyorum. Buraya hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğne yaptım. sekiz sık iğne yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane zincirimi çektim. Bakın bu yirmi zinciri çektikten sonra şuradan sayıyorum. Başına bir kez alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz zincirin içerisine tığımı batıp iki kere de çıkarıyorum. iki zincirimi çekiyorum. bir, iki tane boş bırakarak üçüncüye batıyorum. Tekrar iki zincirimi çektim, başına sardım. bir, iki, üçüncüye batıyorum. iki zincirimi çekiyorum. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Tekrar bir, iki zincir çekip başına bir kere sarıyorum. Bu kısma şöyle batarak bir kere de çıkarıyorum ve buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çekiyorum, dönüyorum. Başına sarıyorum. Bakın şunun değil de hemen yanındaki kafesin içerisine batıyorum. Buraya bir, iki, üç zincir çekiyorum. Sarıyorum başına. İki defa da çıkarıyorum.
Şimdi şu baş kısma gelince bakın bir kere battık. bir, iki, üç, dört, beş. beş kere battım, tekrar üç zincirimi çekiyorum. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş kere battık. Şu araya tekrar batıyorum. Sıradaki kafesin içine battım. Sıradaki kafesin içine batıyorum. Buradan bakın tam şunun karşısına battık. Tekrar buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Şu dip kısma tığımı batıyorum, kapatıyorum ve dönüyorum. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincirimi sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekiyorum. En son yaptığım sık iğnenin şöyle tepe kısmından batıp kapatıyorum. Buraya bir, iki, üç, dört, beş sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekip tepesinden batıyorum. Buralara beşer sık iğne, beş tane zincir çekip tepesine batarak şuraya kadar geleceğim. Bakın buraya kadar gösterdiğim şekilde sık iğne yapıp beş zincir çekip arkasından batarak en sonuncu sık iğneye devam ettim. Buradan şimdi bir, buradaki zincirimin içerisine iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğnemi yaptım. Buraya da başına sarıyorum. Şuraların başına sarmamın nedeni şurayla aynı eşitlikte olsun diye boyutu kenara doğru çekiyorum. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane sık iğne yapıyorum. Şöyle geçişimi yapıp tekrar iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğne yapıp normalde bu yaptığım yaprak gibi yaparak sekiz tane yaprak yapacağız tıpkı. Bakın bu şekilde sekiz tane şuradan eklemesini de göstereceğim. Bunun ben bir tane yaprağını yaptım. Şimdi şu yanlardan nasıl ekleniyor şu yapraktan göstereceğim yanındaki. Bakın buradan şuraya sık iğnemizi yaptıktan sonra bir, iki zincirimizi çekiyoruz. Şu kenardaki çektiğimiz zincirin içerisinden tığımızı batıp çıkararak bir, iki zincir çekip buradaki dolgunun üstünden batıyoruz. Buraya tekrar beş tane sık iğnemi yapıyorum. iki zincirimi çekiyorum. Şuradaki zincirimin tekrar içinden batarak alıyorum. Şöyle zincir çekeyim, alamadım. Zincir çekeyim. Şöyle arkasından batayım. Tam oldu. Şuraları tekrar beşer sık iğne, beşer zincir yapıp en son sık iğnenin içinden batarak devam ediyorum. Şuradan ekleme kısmını da göstereyim. En son bitirdiğinizde yaprakları nasıl ekleyeceksiniz? En son yaprağı iki zincirimi çekiyorum aynı şekilde. Bakın tığımı çıkardım. Şuradan ön kısmından tığımı şuradaki ikinci zincirin içerisinden batarak içinden çekip çıkarıyorum. Bir, iki zincirimi çekiyorum. Buradaki dolgunun üzerine aynı şekilde şöyle batıyorum ve sıradaki dolguya geçiyorum. Bakın bu şekilde bu arka kısmı ekledik. Şimdi ikincisini ekleyeceğiz. İki tane zincirimi çekiyorum. Bakın burası da ön kısmı. Şuradan tığımı batıyorum. Zincirin içerisinden de batarak şöyle çıkarıyorum. İki zincirimi çekiyorum. Bu şekilde şöyle göstereyim. İkincisini de ekledik. Şimdi bitti. Şuradan tekrar en son dolgunun arkasından batarak şuraya alt sekiz tane sık iğnemizi yaparak yaprağımızı bitiriyoruz. sekiz tane sık iğnemi yaptım. Şuradan bakın tekrar başına dolayıp taban kısma geçiyorum. Buraya yedi tane sık iğneyi yapıyorum.
yedi tane sık iğnemi yaptım. Bu kısma şuradan karşı tarafa tığımı girerek alıyorum. Önce bu şekilde çıkarıp iki zincirimi çekiyorum ve motifi bitiriyorum. Bakın şöyle düzenleyelim. Motiflerimiz bu şekilde oluyor. Şu uçlardan şuraları nasıl eklediysem şu uç kısımlardan aynı şekilde eklemesi yapılıyor. Ben bunu eklemedim, sadece motif olarak yaptım. Şu üstü göstersem mi bir karar veremedim havlu kenarı olarak. Şuradan hemen birinci sırasını göstereceğim size. Şu aralara nasıl girip üstünü yapacaksınız. Önce şuraları ekleyin bir. Şu üstünde hemen böyle boş kalmasın göstereyim. Şöyle kabaca ben arkasından birleştirdim. Normalde motifler yapılırken birleştiriliyor bu. Şuradan tepesinden ilk bu ters tarafı. Tepesinden batıyorum. Buraya yirmi tane zincir çekiyorum. yirmi zincirimizi çektikten sonra şuraya karşıdaki yaprağın tepesine tığımı bu şekilde batıyorum. Buradan tekrar otuz beş tane zincir çekiyorum. Bakın otuz beş zinciri çektim. otuz beş zincir çektikten sonra şuradaki yaprağın arasından tığımı batıyorum ve bu şekilde dönüyorum. Buradan şimdi şu ortayı ara-, ayarlamayı göstereceğim sizlere. Sık iğne yaparak devam ediyorum. Ben buraya yirmi üç tane sık iğne yaptım. Bakın tam şu orta kısmına denk geliyor. Şöyle tutun yaptığınızı şuraya denk geliyor. Şimdi tekrar buradan zincirimi çekmeye başlıyorum. Kaç zincir alacak? iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş zincir çekiyorum. Bakın dönüyoruz ters kısmından, şu orta kısmından tekrar batıyorum. Ortasından battık. Tekrar sık iğne ile yukarıya kadar devam ediyorum. Benim burası yirmi iki tane sık iğne aldı. Şuradaki sık iğnenin tepesinden batıyorum. Şimdi buradan tekrar bakın şuraya kadar zincir çekeceğiz. Ölçeceğiz. Bu ölçerek yapılır. Sayısı yok. Buraya on sekiz tane zincir çektim. Şöyle ölçüyorum. Şuradan nasıl olur? Tam karar olur. on sekiz zincirimi çektim. Şuradan hemen batıyorum. Dönüyorum. Burayı da sık iğne ile dolduruyorum.
Bakın bu şekilde ara kısmını bitirdim. Sayılarını ayarlayacaksınız. Herkesin eli farklıdır. Şimdi buradan zincirimi çekiyorum. Şöyle ölçüyorum. Bir sayısı yok. Ölçü ölçülü olduğu için ölçerek yapılacak bu. Ben buraya yirmi iki zincir çektim. Bakın tekrar yirmi zincirimi çekiyorum. Şu tepeden batıyorum. Bakın ara kısmı şuralara, üst kısmı şuralara kafes yapılacak. Üst kısmına kafes yapıldığında şu bakın biraz uzun olmuş. Şöyle daha kısa zincir çekilebilirdi bu ortaya. Benimki uzun olmuş veyahut da bunu zaten kafesine yapıp ütüleyince tam olarak aynı geliyor. Şu üzerlerine de aynı buradaki kutucuklar gibi kutucuklar yaparak devam ettirip havlu kenarı yapabilirsiniz. Evet, şu üstünü sizler için böyle bir sıra ben şöyle kafes yaptım göstermek için. Havlu kenarı yapmak isteyenler için bu şekilde havlu kenarı renkli ipliklerden gayet güzel ve şık olur. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.